Merhabalar, AURORA ile ilgili kısa bir eğitim videosu yapmak istedim. Kullanacağınız sayfalar çok çeşitli olmakla birlikte temel olarak eğitim anlamında kullanacağınız bir iki tane sayfayı göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle AURORA üstünden bir çıkış yapalım. Kullandığımız yazılıma erişmek için kullanacağımız adres W üç tane yazıyorsunuz. W W W J V A Teknik, bu İngilizce yazılacak, nokta net. Buraya girdiğinizde ilk olarak sistem e, tanımlamanız mail e, adresinizle yapıldığı için öncelikle bir şifre tanımlamanız gerekli. Dolayısıyla ikinci kısma e, alt taraftaki e, password reset kısmına, yani şifrenizi oluşturma kısmına girmeniz gerekli. Burada e, tanımlanan ya da bize ilettiğiniz e, mail adresini yazaraktan oluşturmanız gerekli. Sonrasında bu send instructions, yani ilgili yönergeleri bana gönder dediğinizde mail adresinize bir şifre sıfırlama e, maili gelecek ve onu kullanarak yeni bir şifre oluşturacaksınız. Akabinde yine e, yazılıma dönerekten kullanıcı adımızı, yani mail adresimizi, bu herhangi bir mail adresi olabilir. E, yani Hotmail gibi, Gmail gibi mail adresleri de olabilir. Geçerli olması gerekli sadece. Ve kullanacağınız şifreyle sisteme girebilirsiniz. Sign in dediğinizde, yani sisteme giriş yaptığınızda öncelikle şöyle genel bir sayfa muhtemelen sizi karşılayacak. Bu tabi menünün görünümü herkeste farklı farklı olacaktır. Farklı nitelikli yetkileriniz varsa daha fazla şey göreceksiniz. Ama başlangıcında işte non-C S ya da C S arkadaşlar bir kere eğitimle ilgili sayfayı muhtemelen görecekler. Yine yetkili kişiler yetkilendirme ile ilgili kendi yetkilerini görebilecekleri bir sayfa da oluyor. Biz şu anda eğitimle ilgili fokus olacağımız için oraya odaklanalım. Genel anlamda AURORA yazılımı bir M R O, yani bakım yönetimi yazılımı. Uçak bakımı ile ilgili özelinde kayıtların oluşturulması, tutulması için belli görevleri yapabiliyor. Bu amaçla yazılmış bir özel bir yazılım. Biz onun şu anda eğitim kısmını görmeye çalışacağız. Şurada menülerde baktığınızda birden fazla fonksiyon var bakın. Alt menülerde var ama işte lojistik gibi, e, hat bakım ya da bakım kayıtları kısmı gibi, depo kontrolü ya da stok kontrolü yaptığımız kısım gibi, kalite ile ilgili yetkilendirme ve auditler, bulgularla ilgili bir kısım var. Eğitim kısmı bugün işleyeceğimiz kısım. Akabinde planlama, yani Ü P K kısmı ya da çeşitli Ü P K görevleri de burada yapılabiliyor. Ee, yine masraf oluşturma ve e, faturalandırma süreçleri de burada yer almakta. Akabinde doküman yönetim sistemimiz ve kullanıcılarla ilgili temelde e, bir sayfamız var. Biz öncelikle eğitim kısmına girelim isterseniz. Orada çünkü siz e, kendinize atanmış olan e, işlemleri ya da eğitimleri, C T eğitimlerini e, buradan göreceksiniz. Burada e, Training Online kısmına girerseniz bu menü sizde biraz daha farklı gözükecektir. Yetkiniz daha kısıtlı olacağı için şuradaki yan menüden tıklayarak da erişebilirsiniz Online Training kısmına ya da bu menüyü gördükten sonra yine Training Online kısmına tıklarsanız görebileceksiniz. Size atanmış olan çeşitli eğitimler olacak burada. Zaman zaman kontrol etmenizde fayda var. Yani bunu biz haftada bir olarak öneriyoruz. En azından sisteme bir giriş yapıp atanmış herhangi bir doküman var mı? Tazeleme, eğitim ya da hatırlatıcı not var mı? Bu anlamda istiyoruz sizden. Bu arada sistem size bir eğitim atandığında zaten e-mail ile kayıtlı olan mail adresinizden size bilgilendirme düşüyor olacak. Oradan da takip edebilirsiniz ama çeşitli dokümanlar, hatırlatıcı mahiyetteki atacağımız dokümanlar e, mail olarak bildirilmiyor. O yüzden bu sayfaya girerek haftalık olarak kontrol etmenizi istiyoruz. Şimdi burada e, mesela şu an için benim tamamladığım eğitimler de burada görünüyor ama en üstteki eğitim şu anda bakın M O E ile ilgili şirket kurallarını anlatan bir başlangıç eğitimi bana atanmış. Start Now butonuna tıklarsam e, eğitim başlayacak. Tıkladığınızda şöyle bir sayfa açacak. Genel olarak evet, yani S A G M'nin onay sayfasıyla başlamışız. Atanmış olan dokümanları P D F formatında, işte sunum formatında, Word formatında görebilirsiniz. Bu şu an bir P D F dokümanı olarak atanmış. Birinci sayfasındayız, birinci slayttayız. Ve belli bir süre bunu okumamız gerekiyor. Yani ayrılan süreyi dolmadan siz buradan şu butona bakın, üst taraftaki Next butonuna bir sonraki sayfaya zaten geçemiyorsunuz. Dolayısıyla atanmış olan dokümanları buna riayet ederek okursak e, neticesinde e, devam eden sayfaları da tamamlayaraktan eğitimi bitirmiş olacağız. Şu an için eğitimin yüzde birini sadece, yani başlamış durumdayım. Sadece yüzde birini bitirmiş durumdayım. E, şu tabii şey de önemli, onu da söyleyeyim. Eğitime başlamak için de her bir atanmış bölüme başlamak için, bakın başlamak için şu burayı tıklayın diye bir sayacımız var. Orayı tıkladığımızda gördüğünüz gibi bir süre sayacı başlıyor ve atanmış olan, belirlenmiş olan bir süre e, bu dokümana göz atmamız ve okumamız gerekli açıkçası. Burada işte bir onay sayım e, ön yazımız var. Onu gördük. Kendisi bir sonraki sayfaya geçti bakın. Dilerseniz inceleyeceğiniz sayfalarla ilgili e, durabilirsiniz. E, pause tuşuyla durdurabilirsiniz bunu ya da resume diyerek devam ettirebilirsiniz sayfayı. Bir önceki sayfaya yine dönebilirsiniz buradaki tuşlar vasıtasıyla. Bakın üçüncü sayfaya geçtik.
Burada çok bir şey yok gerçi ama bakın next kısmı ka- kapalı zaten. E, yani sistem temel olarak e, belirlenmiş bir süreyi e, sayfada geçirmenizi istiyor. Bu sayede ölçüyor. Eğitimi alıp almadığınızı ya da bitirip bitirmediğinizi ölçecek. O yüzden e, bu süreleri riayet ederek e, işlem yapmanızda fayda var. Dördüncü sayfadayım. Devam ediyor kendisi. Bu sayfalar tabii bir nispeten boş olduğu için e, bu şekilde geçebiliriz. Yine boş bir başlık sayfasının arkasındaki sayfa sanıyorum denk geldi. Bekleyecek ve bir sonraki slayda geçeceğiz. Ee, burada dilediğiniz kadar bunu durdurup başlatabilirsiniz. Herhangi bir sayfa ya da eğitimin tamamını. Bakın durdurmaya çalışayım. altıncı sayfadayız. İşte ilgili e, M O E'nin content'i yani içeriğine dair bir sayfa var şu anda. E, burayı okumaya çalışacağım. Sonrasında devam et diyebilirim. İşte alacağım detayı ya da okuyacağım kısmı okuduktan sonra tamamla ya da devam et diyebiliriz. Bakın birden fazla defaten durdur, devam et, durdur, devam et diyebilirsiniz. Sistem süreyi temel aldığı için e, harcanmış olan ya da tamamlanmış olan süreyi baz alıyor. O yüzden buna dikkat edelim. Şimdi tekrar tıkladım ve burada kalmış olayım ben. Şu anda belli bir işte toplam yedi sayfasını okudum bu eğitimin. Tekrar gireceğim menüye. Evet. Şu an total olarak yüzde birini bile bitirmedim eğitimin. Tabii ki biraz sayfa sayısı fazla bu eğitimin, öyle diyelim. Şimdi Continue'ye tekrar tıklarsam bakın yine ilgili sayfa açtı. Kaldığım yerden yedinci sayfadan devam ediyor. Dolayısıyla bu şu demek. E, gün içerisinde defaten yine bu ilgili başladığınız bölümü durdurup geri dönebiliyorsunuz. E, bu arada atanmış olan eğitimler için şunu da söylemem lazım. Yine açalım orayı, Training Online kısmını. Belli bir erişim süresi var. Size gelen mesajda bu eğitim süresi söyleniyor. E, onu aşmamaya dikkat edelim. E, çünkü aşıldığı durumda sizi eğitimi tamamlamamış olarak görecektir. E, yani <clears throat> yüzde yetmiş beşlik devam sınırı ya da yüzde yetmiş beşlik not sınırı gibi bir şey yok. Bu atanmış olan dokümanın tamamını belirlenen süre minimum sürede okunmasına dayanıyor ve o şekilde ölçeklendiriyor. Dolayısıyla atanmış olan dokümanları sonuna kadar e, tamamlamamız gerekli arkadaşlar. Tamamlandıktan sonra da e, buradaki complete yazısını göreceksiniz. Yani tamamlandığına dair. E, yüzde ilerlemesini burada okuyabileceğiz. Tekrar girdim bakın yedinci sayfada kalmıştık. Onu başa sardı. Tekrardan yedinci sayfayı sayıyor şu anda e, ve bitirecek. Devam etsin. E, bu tabi girişle ilgili olduğu için e, bu eğitim bu arada bir prosedür eğitimi olduğu için e, teknik personelle sadece ilgili olduğu yerler atandı. E, normalde kitabın tamamı oldukça fazla sayılı ama e, sayfa sayısı olarak onu olabildiğince azaltmaya çalıştık.
Evet. dokuzuncu sayfaya geçti. Aynı şekilde devam ediyor. İçerikle ilgili sayfaları görüyoruz şu anda. Nelerden oluştuğunu anlamamız adına bırakılmış. Önceki bölüm dersek bakın sekizinci sayfaya gitti. Birkaç önceki sayfadan saydırabilirim. Sayma esnasında atlayabilirim. Burada olduğunuz gibi gördüğünüz üzere. Dolayısıyla yani sistem bizim ayrılmış olan sürenin tamamladıktan sonra diğer sayfaya geçmemize müsaade ediyor. Bu önemli. Yani zamanı tamamlamadan diğer sayfaya geçersek zaten otomatikman eksik süre olarak ölçeceği için bu şekilde olacak. Evet, daha basit bir eğitim belki açsaydık daha az sayfa sayılı. Zaman zaman çünkü duyuruları bu, bu şekilde yapacağız. P D F atacağız ve onların okunmuş olduğunu kayıt altına alacağız. Sistemi kontrol etmek için her hafta belli bir gün belirlerseniz kendinize kontrol etmeniz iyi olacaktır. Tamamlamanızı J V A Teknik olarak sizlerden bekliyoruz. Hepinize iyi günler. Tekrar görüşmek üzere.